Herkese merhaba arkadaşlar. Saç ekimi, Minoxil, Finasterid ve Xpecia hakkında video yapmaya karar verdim. En son bundan önce şey kullanmıştık. Minoxil kullandık, Finasterid kullandık. Şu an güncel ne oldu, ne bitti onlara bir bakacağız. Gelen soru sorular yanıtlayacağım. Bu şekilde bir video yapmaya karar verdim. Şimdi güncel olarak şu an ne kullanıyoruz? Minoxil kullanıyoruz. Herkesin bildiği gibi şu mavi. Bu da onun muadili, Bioxin'in Türkiye muadili. İkisi de yüzde beş minoksidil içeriyor zaten. sekiz yüz elli T L. Şunlar da altı yüz otuz altı yüz elli civarı olması lazım. Yani aralarında hiçbir fark yok. Ben önceden tereddüt ediyordum hani illa bu olsun diye, yani Bioksin kullanmayayım diye. Ama aralarında hiçbir fark yok. Yani bunu kullanabilirsiniz. Paranız varsa da bunu kullanırsınız, hiçbir fark etmeyecek yani. Şu an güncel olarak üç aydır, bir aydır bunu kullanıyorum. iki aydır da bunu. Hiçbir fark yok. Zaten ilk bir ay minoksidil hiçbir işe yaramıyor. İkinci, üçüncü aydan sonra tekrar işe yarıyor. O da bununla devam ettim. Hiçbir fark olmadığını görünce bir daha da bunu kullanmam muhtemelen. Boşuna ekstra para vermeye gerek yok. Şimdi üç aydır bunları kullanıyoruz. Bu okey. Yanına Xpecia tablet kullanıyorum. Şu şekilde. Bunda da günde iki tablet kullanıyorum. İçerinde Saw Palmetto olduğu için bitkisel yolla D H T hormonunu baskılaması için aslında finasteridin yaptığı işi bitkisel olarak yapıyor. Hormonsal olarak bir zararı yok. Hormonlarımıza bir etkisi olmuyor. Yani geçmişte de bunu kullanmıştım. Şu an tekrar devam ediyorum. Bu arada yeni videoya denk gelenler, saç ekimi yaptırmıştım. Şu an yaklaşık bir buçuk yıl, bir yıl sekiz ay olması gerekiyor. Bir yıl sekiz ay önce saç ekimi yaptırdım. Ön kısımları üç bin iki yüz kök greft ekildi. Orta kısımlarında olan boşluktan dolayı şu kısımlarda hep boşluklar vardı. Yani onların kapanması için şu an Minoxil ve Xpecia tablette devam ediyorum. Normalde saç ekiminden memnunum aslında. Eski videolarımı izleyenler bilir. Çünkü ön kısımlar komple açıktı. Şuraya kadar geldim. Yani saç ekiminde şu kısım geldi. Ama şöyle bir şey var. Eğer minoxidil ile saç çıkarmak istiyorsanız yani size hiçbir zaman şu ön keskin bir görüntü vermeyecek. Yani önce saç ekimi yaptırmanız gerekiyor. Sonra minoxidil. Yani ben minoxidil alayım da süreyim de saçlarım gür olsun diye bir muhabbet yok. Ha, saç çıkarmaya çıkarıyor. Benim mesela orta kısımları eksikti. Şu an kullandım, çıkardı. Ama ön kısımdaki o hani gerçek doğal